10 Şubat Uluslararası Epilepsi Günü olarak kutlanıyor. Amaç hastalıkla ilgili farkındalık oluşturmak. Gün nedeniyle Ankara'da dikkat çeken bir etkinlik vardı. Hadi buyurun başkente bir gidelim. Etkinliğin ayrıntılarına bakalım.
850 bin tespit edilen, 100 bin olduğu zannedilen 950 bin epilepsili var.
Kimi motosikletle, kimi bisikletle geldi. Araçlarıyla Ankara'ya renk kattılar. Epilepsi hastalarının sesi oldular.
Epilepsi hastalığına farkındalık oluşturmak için biz de bisikletlerimize katılacağız.
Elimizden geldiği kadar destek olmak istedik. Bunu gönüllü olarak hepimiz ve bunları da devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Dünya çapında 65 milyon insan epilepsi hastası. Her 100 kişiden yaklaşık 5'i hayatlarının bir döneminde epileptik nöbet geçiriyor.
7'den 70'e bugün pedallar epilepsi hastaları için çevrildi.
Epilepsi hastalığı dünya genelinde olan bir hastalık. Tabii ki çok ciddi de bir rahatsızlık aslında. Toplumun bunun bilincinde olması çok önemli. Nasıl müdahale edeceğini bilmesi çok önemli. Benim bir akrabam da epilepsi hastası.
Betül, bugün neden geldin buraya? Epilepsi günü olabilir mi?
Evet. Ben de bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun, hem sen öğreneceksin burada, değil mi?
Evet.
Hem de insanlara öğreteceksin.
Evet.
Sadece hastalıkla mücadele etmiyorlar epilepsi hastaları. Toplumdaki anlayış ve kabul eksikliği en az hastalık kadar canlarını yakıyor.
Epilepsililerin epilepsi saklanacak bir hastalık değildir, bulaşıcı değildir, cin çarpması değildir, bilimsel bir olaydır. Onun için epilepsilileri toplumdan dışlamayalım diyorum.
Ailemizde de epilepsi hastası var. Çok bilinmiyor toplumda. Onların yaşadığı sıkıntılar. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Çocuklarımıza da bunu aşılamaya çalışıyoruz.
Öyle bir durumda onlara ne yapılacağını bilmeyenler var. O konuda daha çok bilgi verilmesi lazım.